Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Sokakta da kimse yok ki. Gel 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 gel. Tamam. Tamam. Dur. Sakin ol. Geçmiş olsun. Ne oldu? Hı? Geçmiş olsun. Gel. Gel. Korkma, tamam. Korkma, tamam. Bismillah.
Bugün salı. Tamam. Korkma. Korkma, kurban olurum seni yaradana. Korkma, tamam. Çok mu ağrıyor? Tamam, tamam. Çok canı yanıyor. Tutamıyoruz arkadaşlar da. Sağ olsun gece arkadaş kaldırdık da ip getiriyor. Allah razı olsun Murat Baba, sağ olasın, bize haber verdi. Tamam.
Yasin.
Heh.
Torbaya şöyle şey yapsak da içine koysak.
İp yok mu?
İp var canım.
Tamam, ip varsa tamam. Hemen çıktık arkadaşlar. İnşallah Rabbim acılarını dindirir. Bizim elimizden o gelir. Çok inlemesi, çok ağlaması vardı. Allah korusun şimdi sabahı bekleyemeyiz. Bir şey olsa sonra içimize batar. Anladınız mı? Bizim şeyimiz, gücümüz onu kliniğe ulaştırmaya yeter. Rabbim inşallah sağ salim de ulaştırır. Nasip bugün <laughs> mücadele etmek varmış böyle. Olsun, şikayetçi değiliz. Rabbim derman veriyor. Koşturuyoruz. Tabii buralar büyük şehirler gibi değil. Hemen bir şey olduğunda alıp kliniğe götüremiyorsunuz. Bazen yüzlerce kilometre gitmeniz gerekiyor. Hayırlısı. İnşallah acıları diner. Korkmuş, çok korkmuş. Ne olduğunu Yamamış. Böyle içten içten ağlıyor. İnşallah korkacak bir şey yoktur. Hepinize hayırlı geceler inşallah. Saat 10'u 20 geçiyor.
Köpek bir de ya abi, hipotermi de büyük ihtimalle. Ateşe bakalım, ateşi çok.
İyi olacağım, tamam.
Direkt dışarıdan buldun abi.
He hocam, arkadaşlar aradı. Vay kuzum vay, vay kuzum vay. Tamam, korkma, tamam, tamam. Tamam, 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 korkma. Geçti, geçti. Tamam, geçti, geçti, geçti.
Bunun bağırsağında da bayağı bir kanama var bak. Bulaşan kanama.
Vay.
Bu herhalde ya araba çarpmış.
Tamam, tamam, tamam. İyi olacağım, tamam. İyi olacağım, tamam. İşte ağlayınca dayanamıyorum, anladın mı? Tamam, tamam, iyi olacağım bak. Bak. Veteriner amca sana şurup verecek. Tamam mı? Tatlı şurup. Ben seni çok güzel bir yere götüreceğim. O bir daha oraya bırakmayacağım seni, tamam? Benim bildiğim bir yer var. Tamam mı? Çok güzel.
Tamam, bir röntgen çekip bir bakalım abi.
Tamam hocam, inşallah. Olurum seni veteriner. Allah senden razı olsun. Geceyle çıktın geldin ya Ömür hocam. Allah ne dileğin varsa kabul etsin senin.
Sağ olasın. Allah razı olsun.
Tamam.
O şeyde arabada çok kan olmuş, çok kan kaybetmiş. Allah korusun hani eğer kalsaydı sabaha çıkmazdı. Tamam, tamam, tamam. Yaşayacağım, tamam. Tamam. Ben sana çok güzel bir bahçe var. Oraya götüreceğim seni, tamam mı? Söz. Hadi Rabbime emanetsin bebeğim. Tamam. Böyle. Ay kurban olurum seni yaradan.
Abi şu beyaz görünenlerin hepsi saçma. O ateş ölçeri taktığımızda bağırsaktan gelen kan da bu saçmalar büyük ihtimalle birkaçı bağırsağın içinde. Şu üst taraf çıkmamış. Bu da omurgada da var. Köpek de zaten ön ayaklarını kontrol ediyor, arkalarını kaldıramıyor. Buralarda his yok. Şuralarda saçmalar tam buradan girmiş. Şurası omurganın üzerindeki saçmalar. Tam arkaya gelen yerleri hissiyata gitmiş.